zırh gibi koruyucu mükemmel bir düşünce sistemi oluştur. Ve imanınızın gereğini uygulayın. Doğrusu ben yaptıklarınızı basirim. Süleyman'a da sabah gidişi bir aylık yol, akşam dönüşü bir aylık yol olan o rüzgar gibi hareket edeni verdik. Onun için bakır kaynağını sel gibi akıttık. Rabbinin el vermesiyle cinden, yani görünmeyen türden, kimileri de ifrit türü onun önünde çalışırdı. Onlardan kim emrimizden çıkarsa onu alevli bir ateş azabından tattırırız. Bakır kaynağı tanımlamasını Zülkarneyn'in yaptığı Yecüc Mecüc'e karşı set inşaatında kullandığı eriyik, bakır demir olayıyla birlikte düşünürsek, anladığımız maddi anlamda değil, daha farklı bir alanda düşünmemiz zorunluluğu açığa çıkar. Gerek Süleyman'ın iki boynuzlu antenli gerekse Süleyman Aleyhisselam'ın görünmez varlıklara karşı tasarruf sahibi oldukları düşünülürse olayın maddi bakır demir konusu değil bu iki maddenin elementser birleşiminin gücünü kullanma olarak belki farklı bir düşünce kapısı açılabilir bize. Daha derine girmek istemiyorum.